Ve ben kuvvetli bir şekilde köpek hırlaması duyuyorum. Herhangi bir köpek var. Köpek var. Köpek kapat. Kapat dayı kaç. Köpek var. Zaten hırlaması kapatmalıydım. Öldük. Köpeğin dikkatini dağıtsak ne olur? Dağılıyor mu acaba dikkati? Dağıldı. Dağıldı. Çok iyi yaptık. Dağıldı gerçekten. Dikkatini çektik resmen köpeğin ya. Abi işte böyle durumlar olduğu zaman ben çıldırıyorum ya. Ya böyle bir şey olmamalı ya. Ya hayır, kontrol panelinde güç yok ne demek? Hani ne demek abi? Kontrol panelinde güç yok ne demek? Şurada niye şu oyunu bir kolayca şunu yaptırtmazsın? Tamam, zor modu seçtik de bu muhtemelen kolay modda da böyle. Kontrol panelinde güç yok ne demek ya? Kontrol paneli neresi? Bu ne? Burada çok büyük yumurtalar var. Ve şu anda fazla merak iyi değil. Bir dakika. Benim başka bir yere gitmem falan gerekmeyecek değil mi? Harbiden diyorum arıza çıkartırım burada ya. Ne nope ya? Bunun işte. Nope ne nope? Oyun benden ne yapmamı istiyorsun şu anda acaba? Ignition key dediğin şeyi ben aldım. Almadım mı? Bu değil mi? Ignition key. Large key. It's a vehicle key. Tamam işte. Buralara bir yere mi sokacağım? Ne yapacağım? Ya abi şu aracın anahtarı şuraya takılıyor. Kendisiyle bağlantısı olmayan var mı? Ya vehicle key dediği aracın anahtarı kendisiyle bağlantısı olmayan bir yere takılıyor. Ya diyor ki anahtar içeride ama diyor hala şansın yok diyor. Yanlış olan ne diyor? Yanlış olan benzin. Benzini takmadık ki. Bakalım oyunun ilerisi benim için ne gösteriyor. Şu anda bir daha geri...
Bir şey zorluyor, zorluyor kapıyı yalnız. Evet, çok mantıklı. Çok mantıklı. <laughs> Çok mantıklı. Yani bütün bu uğraş şu canavar için mi? Çok mantıklı. Abi iki adam boyutunda ağzı olan bir solucan az önce beni yemeye çalıştı. O beşli meşli uyanacak onlar, siz rahat olun. Onların hepsi uyanacak oradan. Ama ben yine şöyle masum masum gidiyor görüneyim. Şunların her biri örümceklerle, Allah belanı versin ya. Sese bak ya. Gel gel. Ha. Benim kadar hızlı koşan, benim kadar hızlı koşan bir örümcek. Sen kaçıyorum şu an. <laughs> Saçmalama. Ses çıkartan, benim kadar hızlı koşabilen bir örümcekten kaçıyorum ya. Gel gel gel. Gel senden bir kurtulalım gel. Abi kapıyı iten bir örümcek ya. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Aşağı düşen örümcek yukarı doğru uçtu. Duvarın içinden geçti. O da olur. Ne şimdi? Ne oldu ya? Hey koçu. Gel gel. Muhtemelen sana hazırlanmış bu. Ölmedi. Yazıklar olsun. <laughs> Gelme. Gelme. <laughs> Buz Gölü'nden hiçbir şey çıkmadı. Saçma sapan bir tane levye buldum. Şu anda kimyasal arşive doğru gidiyorum. Oyunu kaydetti. Arkaya bakınıyor. Her tarafta depremler. Lan! Lan! Ya abi arkamdan kurt çıktı ya. Ya bir bakma oraya, bir bakma. Tamam geliyor işte ya. Abi tipe bak. Ya abi nasıl geliyorsun oradan ya? Allah'ım yarabbim ya. Ya.
Zorluyor. Kapıyı zorluyor. Kapıyı zorluyor abi. Benim hemen burayı kırmam lazım. Kıramayacağım. Vakit yok. Ya abi olay çok saçma şu anda. Olan fark etmiyor. Benim buradan hemen kaçmam lazım ya. Arkamdan koskoca bir toprak kurdu geliyor. Şurayı kapatıyorum. Vakit kazanıyorum. Hemen elimdeki eşyalarla burayı kırıyorum. Koş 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 koş. Ya. Çok saçma ya. Nasıl geçeceğiz orayı?
The pain has gone on for so long. All I wanted was a friend, but now the time for chit-chat and marshmallows by the fire has ended, and I hope that soon so shall my life.
Tüm istediğim bir arkadaştı diyor.
I have knocked on the death's door for so long. Please, let him invite me in for tea.
Beni bir çaya çağırması için onu ikna et dedi. Burada... Lan yaktık adamı lan. Lan adamı yaktık. Abi adamı yaktık. <laughs> Dayı kusura bakma ya. Kahveyi sonra içeceğiz artık. <laughs> <laughs> Abi.